Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün biz abamın patolojiye gireceğiz. Abama kontrol edecekler. Herhalde bir ihtimal ameliyat diyorlar. Ameliyat olabiliriz. Herkesten dua bekliyoruz arkadaşlar. Evet, buradan Emel ablama da bol bol selam olsun. Allah acil şifalarını versin. O da ameliyat olmuş. Allah'ım yar ve yardımcısı olsun inşallah.
İnşallah kurban olduğum Allah kimseyi daha da koymaz.
Evet. Evet, Türkiye'de şehitlerimiz varmış. Allah'tan rahmet diliyoruz. Allah'ım cennetine, Allah'ım cennetine koysun.
Şehitler var.
Geride kalanlarına Allah sabır saat versin.
Ah.
Evet arkadaşlar.
Hey.
Geldik gidiyor işte, değil mi?
Hey.
Dünya kimi ölüyor, kimi ölüyor ağlıyor, kimi doğuyor seviniyor diyor.
Dünya geliyor. He işte öyle.
Sen nasıl oldun ya?
Hmm, ne yapayım, yatıyorum, daralıyorum böyle.
Daralıyor mu?
Hmm, daraldı geliyor.
Niye ki, niye ki Mercan?
Ağzım.
Hmm.
Ağzımdan veriyor geliyor.
İnşallah bugün bir çaresine bakarlar yani ya.
Ya bakacaklar tümden belli etmiyor, değil mi diyor.
Ee,
Hmm.
biraz sonra patolojiye gidecek arkadaşlar.
Hmm.
Bu da senin diyaliz işin oldu, diyalize.
Soraydın oğlum bir.
Diyalize her şeyden de diyalizine gideceksin daha. Ne zaman?
Akşamam doğru mu gideceğim?
Belki de öğlenden sonra götürecekler diyalize seni.
Belki de öğlenden sonra mı götürecekler?
Ee, daha bugün diyaliz de var arkadaşlar annemin.
He, ne bir, bir değil iki değil ne bileyim. Bir değil iki değil.
Var ya, çok efkarlı söyledin kız.
Hmm.
Zalimin kızı. Benim havallar ne ölecek ya?
Durun olur ağır.
Havallar da kurur kız.
Arifiye söyledim ya.
Evet arkadaşlar, avalları ektik geldik. <laughs> Avallar biz varana kadar ağaç olur herhalde.
Stiller stiller dedi.
Stiller de iyi oldu var ya. Neyse olsun bakalım ya, sen iyi oldu, boş ver.
Olsun canım iyi.
Boş ver.
Daha iyi olur. Onları bir şey olmaz. Bir kere ne sularlarsa bir yeter.
Olursa.
Ya iki ya bir.
O, olursa da yapacak bir şey yok ama. Ne diyeceğim?
Daha biberim daha stillenecek. Daha hep duruyor. Sera daha biberler.
Ha, biber stilimiz var.
Ucuzuya Ucuzuya dursun diyor mıcık diyor. Daha yeni bu hafta millet girişti.
Ee, bacımı getiririm sana yanına koyarım, giderim işlerim. Stillerim. Stili yapar gelirim.
Bir daha gideceğim.
Ee, Evet. Oldu arkadaşlar, görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu anda bize anesteziyi gönderiyorlar. Birazdan anestezi miymiş neymiş? Anestezi miydi ama neydi?
Bilemem ki ben o.
Ağzına kadar nasıl çekmişsin bu şeyi kız? Yemen.
Maskeyle çektim.
<laughs> Maske, maske niyetine mi kullanıyor onu? İyi misin vallahi? İyi olmuş. Evet şimdi personeller bekliyor arkadaşlar. Bunlar bizi götürecekler. Birazdan gideceğiz. Bir yemek yedi. Dünden beri ekmek yemiyor arkadaşlar ama.
Yemedim yemedim hiç vallahi.
Aç mısın? Ne yiyeceksin?
İçerim geliyor, kusam geliyor.
Ne yiyin? Kusan geliyor. Kusma canım, beklesin.
Susadım susadım su istesin.
Susadın mı? Neyse az kaldı ya.
Bir sorsan da su versen bana.
Evet arkadaşlar biz geziyoruz bakalım şimdilik babamla. Endoskopiye geldik. Babam ameliyat olacak, ameliyat. Ameliyat mı olacak kız?
Bilmiyorum ki.
Yok ameliyat değil ya.
Değil mi?
Yok sadece suya bakacaklar ya işte içinde ne var ne yok diye bakacaklar herhalde da. Bakalım bakalım ya inşallah bir şey yoktur.
İnşallah bir şey olmaz da gider.
Endoskopiye de geldik. He?
İnşallah bir şey olmaz da salarlar.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz Allah'ın izniyle.
Nereye nereye gidecek?
He? Buraya gireceğiz. Buraya gireceğiz. Bir de buraya bakalım bakalım.
Bura mı kaldı?
Bir bura kaldı işte. Buraya kalıp ondan sonra şeyi kapatacak işte o şeyi. İlk girdiğimiz yer var ya.
Ee,
Oraya kapatacaklar.
oraya, oraya gidim gidecek. Yine mi gidecek oraya?
Oraya gideceğiz tekrar, ondan sonra oraya kapatılacak. Arkadaşlar biz geldik. Babamı getirdim, gezdirdim geldim. Koca hastaneyi hep dört dolandık herhalde. Neyi?
Hmm, o yere ne var?
Her yeri gezdik. Şimdi birazdan da diyalize gidecek arkadaşlar abim.
Gez.
Daha, daha dünden beri yemek yemedi. İnşallah bir şeyler yiyecektir bakalım. Bir haber gelsin de.
Haber gelecek ya. Bağırsağa bakmazlar.
Bağırsağa bakacaklar işte. Bağırsağa bakıp ondan sonra karar verecekler işte. O yüzden yemek yedirmiyorlar. Şimdi arıyor o yemek yemediğin günleri. <laughs>
Canım istemiyordu içinden.
Şimdi canı istemiyor mu yine?
Gıcık geldi.
Peynirini hep getirdim biliyor musun?
Vallahi mı?
Vallahi peynirini aldım geldim.
Kokmaz mı ki?
Yok niye koksun kapının içinde ya?
Bana niye kokuyordu? Kimdir o bilmiyorum. Aynı burgazlar gibi kokuyordu.
O senin hastalığından ya.
Zeytin kokuyor, o kokuyor, yumurta kokuyor, öyle kokuyor onlar.
İçinden içinden geliyor o koku. Koku içinden geliyor içinden.
Ee,
İnşallah bu, bu şey günler geçti mi ondan sonra iyi olursun.
İnşallah bir şey isterler de iyi olsa.
Gayrı rahat rahat yiyin içen de.
Ee,
İşte abamın yemeğe geldi. Abamın yemeğini görüyorsunuz suyla. <laughs> Çorba su içiyor. Su içiyor arkadaşlar çünkü bugün şeye girmeyecek, yarın girecek. Şu anda diyalize gideceği için bunun gibi bir yemek verdiler. İyi tut aba, kaşığı biraz kısa tut aba. Ha. Çok doldurma. Dökme kendini üstüne. Tamam mı? Evet, bu da çorbaymış arkadaşlar. Ne çorbası aba bu çorba?
Mama mama.
<laughs> Mama mı?
Çocuklar maması.
Çocuklar mamasını mı yediriyorlar sana?
Hmm.
Allah Allah, senin gibi adama. Niye öyle diyorlar ki?
Bağırsaklar bir şey dolmayacakmış.
Bağırsaklarda bir şey olmayacak mıymış?
Hmm.
Ama şöyle iyi alamam ki. Dur yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Ha, yavaş. Üstüne dökme. Evet arkadaşlar, ırgatlık işi yapıyor abam. Irgatta böyle yaparlardı. Ne yapar? Irgatlık işi mi? Bir de sil ağzını. Afiyet olsun. Ne bu, tatlı mı?
Pek değil. Soğuk suyun ucunu içtim.
Bir de çorbanı iç bakalım hadi öyle.
İçmem kalan içmem.
Bak kaldırıyorum.
Kalır.
Bak bir daha içemem vallahi.
Vallahi içmem kalan git.
Bak diyalize gideceğim.
Olsun bir tutacağım akıtım giderim.
Diyalize gideceğim bak, diyalize gittin mi içemem. Son kararın. İçiyorsun mu içmiyorsun bak atıyorum.
İçmem içmem.
Tamam hadi görüşmek üzere arkadaşlar. İçiremedim abama. Biraz içti ama olsun. Arkadaşlar selamünaleyküm. Anam geldi diyalizden. Anama bugün domates biber, domates salatalık mıydı bak?
Hmm.
Evet, salatalığından domates. Bugün ilk defa ekmek yiyor arkadaşlar. Ne? De dün köyde yediğin anne.
He.
Nasıl geçti diyaliz? İyi miydi burası? Aynı mı?
Adamlar mı?
Yok, diyaliz iyi miydi diyor.
Kızlar neydi?
Adamlar da olup da sanki devletin şeysi ama bu. Özel hastane gibi.
Tam diyor kemiğin üstünden püskülleri koymuşlar diyor.
Kemiğin üstünden mi diyor? Nereden koyacak et mi var diye.
Bilmem ben içeri içtim dedim.
Herkes bir şey söylüyor ama ters ters değil mi?
He.
Biri diyor mesela top oyna diyor. Biri diyor krem çal diyor. Biri iyi gidiyor diyor. Biri tıkanır diyor. E?
He.
Ee, buradan Buket ablaya da selam olsun. Buket ablam bugün aradı bizi. Bir ihtiyacınız ne olduğunu sordu.
Benden de selam olsun.
Evet.
Bu kışım geldim de gelmedin kız.
Gelecek Konya'daymış. Emin ablam aradı dün. Emin ablama buradan selam olsun.
Benden de selam olsun.
Evet. Emin ablam da dün aradı. Buket ablam da bugün aradı. Sağ olsun, Allah razı olsun. Yine de sormaları, düşünmeleri yeter.
Gözlerden öperim hepsini.
Evet. Bugün diyaliz, yarın da herhalde e, ne bir şey atacaklar ne? Kamera mı atacaklar? E,
Diyor.
kamera atacaklar işte. Kamerayla bakacaklar işte. Ondan sonra karar verecekler ameliyat değil ya da olur olmaz gibisinden. Ya anacığım. Bir bir kız da kendine gel kız. İki gündür sıdalanıyor. Ekmek, ekmek yemiyordun, iki gündür sıdalıydın ha. Ben bir tane takipçi gördüm orada.
Ne mi?
Evet, tanıdı beni. Konuşmadık da.
Hı?
Konuşmadık da. Ben geçiyordum, Aksaraylı mısın sen dedim. Ben de he dedim. Oradan tanıdı yani. Böyle nasıl hastane? Bura iyi diyor ama bu ablam.
Hı?
Bura iyi o bir hastaneden diyor.
Hı.
Buradan sizin diyor şeyinizi bulurlar gönderirler diyor. Yani buradan iyi derler gönderirler sizi diyor. O hastaneden iyi hem de büyük diyor.
İnşallah.
He. Çok büyük diyor o hastane diyor. Ben de he dedim. Öyle işte anacığım.
İşte öyle.
Gayrı bir ay buralıyız. Bir ay, bir ay sürer mi? <laughs> Ameliyat olursan.
Değil mi?
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, bizde kalın.
Hoşça kalın, bizde kalın.
Kankaların.
Kankalarım.
Arkadaşlarım de.
Ne hallere düştüm yine.
<laughs> Ne hallere düştü, ne hallere düştü. Halinde ne var çok şükür.
Çok güzel.
Ee, aşağıda hastaları bir görsen bu biri gidiyor, biri geliyor.
He.
Oldu arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.